Arkadaşlar merhaba, ben Alihan. Bu YouTube'a ilk başlangıç videom olacak. Sizlere Total War Pharaoh Dynasties ile alakalı eğitici ve rehber nitelikte olacağım videolar çekmeye çalışacağım. Bu tarz şeylere yeni başladığım için videolarda, şeylerde elbet sıkıntılar olabilecek. Lütfen bana bunlarla alakalı bildirim yaparsanız düzeltmeye yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Pharaoh Dynasties Total War serilerinde M.Ö. 1200'de Genç Tunç çağında sanırım. En azından Tunç çağında. O dönemde geçen bir oyunumuz. Bu oyunda nasıl bir haritayla karşılaşıyoruz? İşte Mezopotamya'da Babil Krallığı, Sümerler var. Mısır'da Hanedanlık Savaşları, Anadolu'da yani bizim ülkemizde, Ege'de Priamos hükümdarlığı altında Truva Devleti, Truvalılar, Orta Anadolu'da Hititler var. Böyle bir karman çorman ve bunların hepsinin üzerine ve deniz hakları geliyor yağma yapmaya. Böyle bir kaosta Orta Doğu'da hatta Kenan devletleri var. Büyük fraksiyonlarımız, küçük fraksiyonlarımız var. Böyle bir kaos döneminde geçiyor aslına bakarsanız bu oyun. Daha öncesinde benim oynadığım Total War serilerinde Rome 2'yi oynamıştım. Onda Roma'nın başlangıcından itibaren oynuyoruz. Medieval 2 neredeyse hepimizin en favorilerinden biri. Orta Çağ'da oyunumuzu oynarken burada artık tarihin bayağı bir öncesindeyiz. <clears throat> Tunçlar, ticaretler ve bu oyunda benim en sevdiğim şey ticaretin sadece bir ham maddeyle değil 5 farklı ham maddeyle takas usulüyle çalışıyor olmamız. Bence bu da çok hoş olmuş diğerlerine kıyasla. Çünkü sizin sadece altınınız olması hiçbir anlam ifade edemiyor. <clears throat> Taşınız yoksa şehirlerinizi geliştiremiyorsunuz mesela. <coughs> Şimdi arkadaşlar karşımıza 3-6 tane fraksiyonla biz bu oyuna başlıyoruz. Ben <clears throat> farklı farklı fraksiyonlarla oynayarak aslında size bazı şeyleri göstereceğim. Neden diye soracak olursanız. Kenan Devleti'nde saraya, yani saray olaylarına ya Mısır Hanedanlığı'na girmeniz lazım ya Mezopotamya, yani hepsine girebiliyorsunuz da şöyle bir bölgede başladığınız için ya Mezopotamya'ya katılacaksınız ya Mısır'a, yani Anadolu'ya ben katılan çok fazla yapay zekada görmedim mesela. Mısır, Hattili'de iki devletimiz var. Hattuşa ve Kurunta, yani bu adı öyle gözüküyor ama
I will unite this land.
Hattuşa'da başlanıyor. Kenan'da İrsu ve Bay adı altında başlangıç yerleri de şu şekilde.
Only the strong survive. I am but a humble servant.
Aynı bölgede başlıyorlar. Deniz haklarında Valvates'ler Orta Doğu'ya geliyor. Ialeos'lar ise Anadolu'da Adana Mersin taraflarından çıkış sağlıyorlar.
Bu böyle bir oyuna bizim giriş videomuz olacak. Ben sadece size şu an hakları tanıtacağım. Ne olduklarını tanıtacağım. Mezopotamya'da ise Ninurta
Let the gods witness my greatness.
daha orta, Anadolu'ya yakın olan bölümde başlarken Babil hükümdarımız ise daha aşağıda başlıyor oyuna.
Babylon shall rise again.
Şuradan geri geldik ve Ege fraksiyonlarımız tabi bu filmlere konu olmuş müthiş bir hikaye. Agamemnon Yunanistan'dan başlarken
None will cross me, and unity is strength.
Priamos hükümdarı, Troya'nın hükümdarı ise tabii ki de Çanakkale'den, Truva'dan başlıyor. Arkadaşlar bizim büyük fraksiyonlarımız oyunlarda bu şekilde. Burada her fraksiyonun kendine has özellikli
I am the rising dawn.
birimleri ve yaptığı binaları var. Bu binaların anlamları nedir? Mesela iş gücü artışı oyunda nedir? Üretim kaynaklarını bunu az çok tahmin edebiliyorsunuz. Oyundaki kavramlar, mutluluk nasıl işler, nüfuz nasıl işler, ne şey olur? Mesela Seti'nin farklı bina özellikleri var.
Crown Prince of Egypt.
Tauset'in.
Keen minds will prevail.
Her fraksiyonun kendine has özellikleri var. En basitinden mesela benim oynayış tarzım genelde oyunu da çok bilmiyorken ve bildikten sonra çok tercih etmiyorum.
I deal in blood and gold.
Ben doğal sınırlarının bir kısmı kapalı olan ülkeleri daha çok seviyorum. Neden derseniz. Amennes Messe oynarken mesela haritamız şurada bitiyor ya. Ben buraları işgal ettikten sonra biliyorum ki artık benim arkamdan gelip bana saldırabilecek herhangi bir düşman yok. Sadece önümü yukarıya doğru verdiğim için kendimi çok daha güvende hissediyorum böyle oynarken. Bunlar en basitinden birkaç örnekler. Ben bunlarla alakalı yapacağım zaman her büyük fraksiyondan bir devlet seçip onunla 50 tur oynayarak siz aslında onları anlatmak çok daha mantıklı olur. Çünkü ben dün bir video yapmayı denedim deniz haklarında. Ama size bazı şeyleri aslına bakarsanız anlatamadım. Mesela deniz haklarında <clears throat> 10 defa 20 defa oynadıysam hiç saraya girmedim. Çünkü tek yaptığım şey yağmalamaktı. Bir sürü ordu oluşturup bir sürü yeri yağmaladım. Oyundaki çöküş, medeniyetin temelleri, seviyeleri var mesela. Burada medeniyetin temellerini, kült merkezlerini ve bir sürü şehri yağmalayarak medeniyeti aslına bakarsanız aşağıya çekmiş oluyorsunuz. Ve diyarda kaos hakim oluyor mesela. Veba oluyor, kuraklık oluyor. Bu tarz şeyler. Arkadaşlar küçük fraksiyonlar da şöyle söyleyeyim size. Oyuna başlarken ne sinematiğiniz var ne bir şey var. Büyük fraksiyonların yorucu karmaşasından bıktıysanız mesela küçük fraksiyonlarda benim en sevdiğim. Şurada bakın minik 3 tane balıklı var. Ben burada takılıp şurada ufak tefek yerler ele geçirip takılıyorum mesela. Ama bazıları mesela büyük. Ne gibi? Böotyalılar bunu efsanevi Ajax yönetiyor.
Mesela şununla hiç girmedim ama bununla oynarsanız sanırım Mısır'ın Firavunu olarak başlıyorsunuz. Mesela Firavun nasıl olunur? Bunları ben size hepsini Mısır'ı anlatırken yapacağım. Şu an oyuna genel bir bakış yapıyoruz. Asurlular olarak başlarsanız da bu da evrenin kralı olarak geçiyor. Hititlerde o geçerli değil. Ege fraksiyonları var. Mesela Likya medeniyeti var Ege'de. Bunu hepimiz biliyoruz. Mısır'da mesela aşağı indiğiniz zaman şöyle oluyor. Aslına bakarsanız en basitinden Rome 2 Total War'la kıyasladığımız zaman haritası oldukça küçük gelebiliyor. Ama bu küçüklüğü de şöyle telafi etmişler. Çok daha fazla şehir koyarak telafi etmişler mesela. Bunu bu şekilde yapabiliriz. Arkadaşlar oyun ayarlarımız bu şekilde. Ben dün Iolios'la oynamayı denedim. Aslında bu video benim için bir giriş. Size fraksiyonları hafif hafif anlattığım, şey yaptığım. Küçük fraksiyonlar nedir, büyük fraksiyonlar nerede başlar, nasıl olur diye anlattığım ufak bir deneme videosu oldu. Bunu paylaşacağım. Olur da bu paylaşımı ben baktım içeriklerde de çok fazla, evet zamanında oyun ilk çıktığında üreten olmuş ama aktif olarak sanırım içerik üreten çok fazla kişi yok ya da ben fark edemedim, yapamadım. Elbet umarım vardır yani. Çünkü çok sevdiğim bir seri benim. Yorumlarda bana istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Çünkü ben oyunda birçok şeyi kendim keşfedene kadar bayağı zaman geçti. Birazcık ben bilgisayardan da çok uzak kaldığım için. Medieval 2'den direkt bu oyunlara geçtim mesela. Oradan anlatayım size. Oradan bir kendi aramızda mukayese yapabiliriz. Bence oyunu hiç bilmeyen bir insan en başta deniz haklarında Iolaos'la başlamalı. Benim yapacağım ilk 50 turluk video tamamen Iolaos deniz haklarında nasıl oynanır, neler yapılmalı üzerine olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacağımız ilk videoda görüşmek üzere.